RAM slotlarında veya RAM'de bir sorun olup olmadığını nasıl anlarız arkadaşlar? Makine genelde görüntü gelmez. Işığına şuradan açma kapama düğmesine bastığınız, makineyi açtığınız zaman normalde ışıklar yanar söner ve makine görüntü gelir. Işıklar takılı kalıyorsa RAM'de problem vardır ya da oturmamıştır. Genelde oturmadığı zaman ses yapar biliyorsunuz. Neydi o ses? Uzun kesikli bip sesi. Şayet slotta bir sorun varsa ne yaparsınız? RAM'i alırsınız. Buradan çıkarırsınız bu slottan. Bir diğer slota takarsınız. Şayet slotun yeri değiştirildiği halde hala o ses varsa veya görüntü gelmiyorsa demek ki bu sefer başka bir sorun var. O da şu RAM'in takıldığı yuvanın pinlerinde sorun olabilir. Bunlar bir mercekle bakıp varsa öyle bir sıkıntı düzeltilmesi lazım. Yok öyle bir şey değilse gene üçüncü bir sebep pislikten olabilir. Alkol sıkılıp, bol miktarda alkol sıkılıp şöyle eğdirilip arkadaşlar bunun akması, buradaki pisliğin akması beklenir. Slotta şu RAM çalışıyor, bu RAM çalışmıyorsa o zaman neye bakacağız? Şu ayaklarda şey var mı? Pislik var mı? Böyle bir durumda ne yapacağız? Bir silgiyle, beyaz bir silgiyle şöyle şuraları şöyle güzelce sileceğiz. Bastıra bastıra. Şöyle tabi sert zeminde yapacağız bu işi. Şöyle bastıra bastıra buraları sileceğiz. Ondan sonra da yerine takacağız RAM'i geri. Daha bunun dışında artık olmuyorsa demek ki anakartın üzerinde kesin olarak arkadaşlar Kuzey Köprü'de sorun var demektir. RAM'i kontrol eden Kuzey Köprü.